Ben ortaokul sıralarındayken jeolojiyle tanıştım. Bize deprem nedir, nasıl olur bunu anlatıyordu. O gün karar verdim. Jeoloji mühendisi olacaktım. Oldum da. Genç bir mühendis olarak belediyede işe başladım. Okulda öğrendiklerimin pratikte pek bir yeri yoktu. Geçen bu yirmi bir yılda mesleki değerler hiçe sayılarak oluşturulan yönetmelikler yüzünden işimi kaybetme korkusuyla görevimin yöneticilerimi memnun etmek olduğuyla yüzleştim.
Sevgili genç meslektaşım, senin amacın yöneticilerinin mutluluğu olmamalı. Sen bilimin ışığında, bilimin gölgesinde, aklın izinde toplumsal refah ve sağlığı ve mutluluğu için uğraş vermek zorundasın. Meslek etik ilkelerine bağlı kalışın yirmi bir yıl önce yaşadığımız bu ve buna benzer bütün felaketlerden, toplumsal acılardan uzak kalmamızı sağlayacak.